Bu arada Fenerbahçe T V'nin e, müthiş çalışanlarından biri olan İnci Peközer'e buradan selam olsun. <laughs> Yani e, süper bir iletişimimiz var kendisiyle. Yalnız Kıvanç e, Özkök'le biraz iletişim kurmam lazım. Kıvanç Özkök'ü bu kanala alıştırırsam ya vazgeçilmez o. Bir gün birlikte yayın yapma fikrim var. Bana çok benzetiyorlar. Hani hocam senin çakman diyorlar. Yanlış anlaşılmasın. Beni ona benzetmiyorlar. Onu bana benzetiyorlar. Sevgili Kıvanç Özkök de buradan selamlar olsun kendisine. <laughs> Ee, az önce İnci Peközer'in hesabına yazdım dedim yılbaşında gel bizim kanaldaki videoları izle. Sıkılmazsın hani yapacak etkinlik. Ya diyor bu resmen ürün yerleştirme. Kayserili olunca ne olacak? Var ya arkadaşlar, Kayseri'nin e, cenazesi olmuş. İşte gazeteye ilan veriyor. E, gazeteye ilan verirken adam diyor ki yani biraz daha karakter kaldı hani. Nasıl karakter kaldı? Biraz daha bir şey yazabilirsin işte. Babamız bilmem neyi vef- vefat etti. Allah'tan rahmet dileriz. Bilmem ne ailesi. Boşluk kalıyor. Altına ekliyor. Satlık Peugeot üç yüz yedi diye. <laughs> Bu da bizimki de buna döndü. Şimdi Fenerbahçe YouTube kanalının abone sayısı bir milyon yedi yüz yirmi iki bin beş yüz kırk yedi olmuş. Aylık gelir de altı yüz bin lira civarında. Yani e, nasıl anlatayım size? Yaklaşık altı yüz bine iki yüz, e, <laughs> üç yüz bin abonesi olsa yüz bin lira, yüz elli bin abonesi olsa elli bin lira, e, beşe bölelim otuz bin abonesi olsa otuz bin abonesi olsa on bin lira, otuz bin abonesi olsa on bin lira, on beş bin abonesi olsa beş bin lira. Hani bizim aylık kazancımızın beş bin lira olması lazım. beşten çok çok fazla. yedi yüz elli bin lira kazanıyoruz aylık. Bilginiz olsun. Hemen nasıl bak, matematik zehir zehir. Ama e, Fenerbahçe YouTube kanalı inşallah daha iyi yerlere gelecek. Hepinizin sayesinde ve hepimizin sayesinde. Tabii üyelik bedelleri de dahil edilince bu şekilde bir olay var. Şimdi bir yerde gördüm. Galatasaray taraftarı yazmış. Galatasaray'ı bitirelim derken Türk futbolunu bitirdiniz yazmış. Şimdi bunu söyleyen kişinin biraz utanması lazım. Çünkü sürekli şampiyon yapılarak, Şampiyonlar Ligi'ne ittirilerek, devlet arazisi bedava verilerek, vergi borçları silinerek, hani bunu yaparak Galatasaray'ı bitirmeye çalışıyorlarmış ya. İnşallah aynısını Fenerbahçe'ye de yaparlar. İnşallah. Hakemler üfürükten, abidik gubidikten, Penaltılar vererek vesaire vesaire. Yani Türk futbolunun en büyük sorunu nedir? Türkiye'nin en büyük sorunu torpilcilik. Hani liyakat, riyakat. Hani bunu dediğimiz zaman genellikle benzer güruh isyan ediyor. Kardeşim işi ehline vereceksin. Gavur da olsa, Ermeni de olsa, ateist de olsa, putperest de olsa, krem peynire de tapsa, havucu da e, gözüne soksa vereceksin kardeşim. Bizim ülkenin sıkıntısı bu. Çünkü gerçek anlamda Fenerbahçe'yi bitireceğiz derken Türk futbolunu bitirdiniz. Bakın Sivasspor deplasmanda Maccabi Tel Aviv ve Saborit'in golüyle bir sıfır mağlup olarak grubun üçüncü sırada tamamladı ve Avrupa'ya veda etti. Başakşehir'in ardından Sivasspor'un da elenmesiyle Avrupa'da temsilcimiz kalmadı. Galatasaray taraftarı bunu şukuladı. Bunu beğendi. Niye beğendi? Çünkü onlar Avrupa Fatihi. Şimdi konuşacağım Avrupa Fatihi mi, Avrupa sıçanı mı? Hep birlikte göreceğiz. Bakın Sivasspor Maccabi karşısında yedek kulübesinde sadece üç futbolcuyla oynayabildi. Yedek kaleci Ali Şaşal Vural'dı. Her ihtimale karşı forması hazır bulunduruldu. Kone ve Ninja e, yedeklerde. Şimdi Fenerbahçe ile uğraştıkları zaman, yani Fenerbahçe ile uğraştıkları zamanı Türk futbolunu düzeltmek için harcasalardı şu anda her sene Şampiyonlar Ligi'nde en az bir takımımız final oynardı. Avrupa Fatihi Galatasaray'ımız, Avrupa Fatihi Galatasaray'ımız Avrupa sıçanına dönüştü. Yani bu yanlış anlamayın, Avrupa sıçanına dönüştü. Katıldığı son dört sezonda, Şampiyonlar Ligi'ne katıldığı son dört sezonda on altı mağlubiyet, altı beraberlik ve iki galibiyet alabildi. Enteresandır, Galatasaray rakipleriyle mücadele ettiği bu sezonların hiçbirinde ikinci olmadı ve Şampiyonlar Ligi'ne direkt itelendi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan itibaren Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ne direkt giden Türk takımı olmayacak. Hiçbir Türk takımı Avrupa Ligi'ne gruptan direkt gitmeyecek. Tebrikler Galatasaray. Tebrikler. Bu sizin eseriniz. Bu niye sizin eseriniz? Yok şike var. Yok bilmem ne var. Bir de o var. Şimdi diyor ki dümenciler. Ya Fener şike yaptığı için Türk futbolu geri gitti. Ulan mal. Fenerbahçe şike yaptığı için Fenerbahçe geri gider. Avrupa'ya göndertmediniz, kadrosunu dağıttınız, hakemlerle baskı yaptınız, medyayla baskı yaptınız. O sezonun sekizincisini itekleye itekleye ona rağmen de sıfır virgül beş puan farkla şampiyon yapabildiniz. Fenerbahçe şike yaptıysa kendine yapmıştır. O zaman Fenerbahçe şike yaptığı için Türk futbolu geri gitti diyorsanız şunu söylüyorsunuz. Bu ligin en iyi Avrupa takımı Fenerbahçe'ydi. Fener de kendine etti, yazık diyorsunuz. Bakın bu sene şampiyon olursak inşallah Şampiyonlar Ligi'ne gruplara direkt gitmemiz için bu sene Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonunun kendi liginde de Şampiyonlar Ligi'ni e, hak etmesi gerekiyor. Ki bu da e, normal bir şey. Yani bu olacaktır muhtemelen. Seneye şampiyon olsak direkt gitme hakkımız yok. Ülke futbolunu batırdılar.
Şimdi Sercan Hamzaoğlu diyor ki, şuraya etiket olarak da Sercan Hamzaoğlu'nu yazayım arkadaşlar. Ben e, emeğe saygılıyım biliyorsunuz. Sercan Hamzaoğlu diyor ki, ülke futbolunun Avrupa'da geldiği nokta içler acısı. Artık iki bin yirmi ikiden itibaren en büyük gelir kapısı olan Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan takımımız olmayacak. Kulüpler için bu ekonomik darboğazda en büyük çıkış kapısı buradan gelen gelirdi. Peki nasıl gelindi bu noktaya? Bir şey söyleyeceğim. Ben vallahi sevindim, billahi sevindim, tillahi sevindim. Niye? Bedavadan Galatasaray'a gönderiyorlardı. yirmi beş milyon euroyu cuk kalıyorlardı. Biz de bir tarafımızı yırtıyorduk. Alamayacak Galatasaray. Babayı alacak. Hadi alsın. Başakşehir. Sorsam Galatasaray taraftarına Başakşehir şampiyon yapıldı. Niye? Bu ligde her takım şampiyon yapılır. Son on sezonda beş sezon şampiyon yapılan takım taraftarı. Şimdi en başta suçlular kulüpler. Galatasaray en son gruplarda Avrupa galibiyetini ne zaman aldı? Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıktıktan bir sene sonra önemsemediği Avrupa Ligi'ndeki lokum gibi gruptan niye çıkamadı? Fenerbahçe. Fenerbahçe iki yıldır Avrupa'ya gidecek sıralamaya bile giremiyor. E bunun müsebbibi biz değiliz. Bunun müsebbibi hakemlere sorun, federasyona sorun, bizi göndermeyenlere. Büyükler böyleyken Anadolu kulüplerine fazla suç bulamam. Başakşehir iki yıldır elinden geleni yapıyor ama ondan önce Avrupa Ligi'ne yedeklerle çıktığı günleri unutmadık. Geçen sene de Trabzonspor'un o kadar desteğe rağmen gidip sonuncu oldular. T F F limitti, yabancı kontenjanıydı, uğraştı durdu. Kulüpleri Avrupa'da başarılı olması teşvik etti mi? Avrupa'dan bu kadar uzaklaşma, şam-, uzaklaşmak, şampiyon olayım, Avrupa'da başarısız olsam da olur düşüncesi yanlış. iki bin sekiz ve iki bin on üçte Fenerbahçelilerin yaşadığı heyecan hala hafızalarımızda. Birisi Şampiyonlar Ligi çeyrek final, birisi UEFA Avrupa Ligi yarı final. Bizi öyle arkadan itekleyen hocalarımız da yoktu ha. Başbakanlar da telefon açmadılar UEFA hakemlerine. iki bin sekizde çeyrek final oynayan takımın hocası şampiyon olamayınca gönderilmişti. Bu yanlışlar olmamalı. Şöyle bir gerçek de var. üç Temmuz kumpası ülke futbolunu akıl almaz derecede geriye götürdü. En büyük darbeyi o gün kumpası kuranlar verdi. Fenerbahçe'yi bitirmek isteyenler ülke futbolunun altına dinamit koydu. O gün ona çanak tutanlar da bugünkü durumun sorumlusudur. Size diyor Galatasaraylılar. Bana demiyor. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Adnan Aybaba, Fenerbahçe'ye kumpas yapalım derken Türk futboluna yaptınız. Fenerbahçe'ye kurşun sıkalım derken Türk futboluna sıktınız. Fenerbahçe'yi bitirelim derken Türk futbolunu bitirdiniz diyor. Haklı mı? Sonuna kadar haklı. Bakın, e, Turgay Demir de diyor ki meraklısına not. Türk futboluna ilk büyük darbe bin dokuz yüz seksen altıda Malatya'ya giden Tofaşlarla vurulmuştur. Türk futbol alemi seyretti ve Türk futbolu o gün itibariyle kan kaybetmeye başladı. Sonuç malum. Ve bu bin dokuz yüz seksen altı olayını Galatasaraylılara sorduğunuz zaman kabul ediyorlar. Evet şike yaptık diyorlar ama Fener şikeci diyorlar.
Dünya yüzeyinde bu kadar zeki bir taraftar e, profili hiçbir takımda yoktur. Hepsini kastetmiyorum, yanlış anlaşılmasın yine. Her açıklamada tek tek anlatmak zorunda kalmayın bunu. Erhan Tiryaki. Hani futbolumuz ve marka değerimizden bahsediyoruz ya. Şöyle bilgiler toparladım. Marka değerimize siz karar verin. Türk takımları UEFA organizasyonlarında on beş yıl sonra Avrupa'da bahar aylarını göremedi. Avrupa'da temsil eden beş kulübümüz çıktığı on sekiz maçta on iki yenilgi aldı. Fenerbahçe ve Galatasaray gruplardan yedişer kez çıktı. Beşiktaş ise beş. En büyük başarımız Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde yarı finali, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalleri. Bir şey söyleyeceğim. Hangi tarihte Galatasaray çeyrek final oynadı? Hatır, hafızalarınızda var mı? Beşiktaş da bir kez Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkabildi. Avrupa Ligi'nde ise çeyrek finali gördü. Ben takımlarımızın doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyecek olmasına çok takmıyorum. İyi takımsan önelemeyi de geçersin. Örneğin Fenerbahçe iki bin yedi iki bin sekiz. Fenerbahçe ise hakemi de yenersin. İyi takımsan lige de gidersin. Ancak sorunun yabancı kontenjanı, limit, hakem, kovulan teknik direktör, kadro dışı kalan futbolcu olmadığını anlayalım. Sorun yöneticilerde. Şimdi çok şükür. Bakın elenme sıralarını söylüyorum. İyi dinleyin beni. Beşiktaş yirmi beş Ağustos. August. Alanyaspor yirmi dört Eylül. Galatasaray bir Ekim. Başakşehir dokuz Aralık. Sivasspor on Aralık. Tebrikler. Bu tablo hepinizin gurur duyun. Ha, Fenerbahçe'nin önünü kumpaslarla kesenlere, FETÖ'cülere, FETÖ'cülerle iş yapanlara, Fenerbahçe'ye zarar vermek için FETÖ'cü gibi davrananlara ithaf olunur. Son iki yılda Türk takımlarının Avrupa'daki performansları şöyle. Son iki yıl. Son iki yıl. Son iki yıl. Başakşehir on sekiz maç, altı galibiyet, bir beraberlik, on bir yenilgi. Yarıdan fazlası yenilgi yani. Trabzonspor on maç, iki galibiyet, iki beraberlik, altı yenilgi. yüzde altmış yenilgi yüzdesi. Müthiş. Galatasaray dokuz maç, iki galibiyet, iki beraberlik, beş yenilgi. Yaklaşık yüzde altmış mağlubiyet. Süper. Ne zaman galip gelmişler? Beşiktaş sekiz maç, bir galibiyet, yedi yenilgi. Avrupa'da. yüzde doksanın da üstünde. Sivasspor altı maç, iki galibiyet, dört yenilgi.
Yani yüzde altmış altı. Yeni Malatyaspor dört maç iki galibiyet bir beraberlik bir yenilgi. yüzde yirmi beş yenilgi yüzdesi Galatasaray'dan Beşiktaş'tan daha iyi. İyi de onların oynadığı takım daha kolay. Yani Yeni Malatya'da ona göre küçük bir takım. Alanyaspor bir maç bir yenilgi. Şimdi bunu kime yazar? Bunu kime yazar? Bunu bana mı yazar? Bunu size mi yazar? Bunu kime yazar? Türk futbolunu bitireceğiz derken Fenerbahçe'yi bitirdiniz. Alın size Şampiyonlar Ligi müjdesi. Şimdi ben size bir şey soracağım. Ben size çok net bir şey soracağım. Şimdi çok net bir şey soracağım. Şimdi Fenerbahçe inşallah şampiyon olur. Şampiyonlar Ligi'ne gitti. Bu müjde Fenerbahçe'ye mi müjde, diğer takımlara mı müjde? Ya Fenerbahçe'ye Şampiyonlar Ligi müjdesi desem doğru mu söylemiş olurum, yalan mı söylemiş olurum? Doğru söylemiş olurum. Peki öldürücü soruyu soruyorum. Bu sene şampiyon olan takım malı götürecek. Bundan sonraki sene şampiyon olan takımların muhtemelen en güçlülerin şampiyon olması gerekmeyecek mi? Ya mantık olarak düşünüyorum ben şimdi. Şöyle izah edeyim. Bu sene şampiyon yaptı. Aman döşesinler Şampiyonlar Ligi'nde. Alsınlar yirmi beş milyon euroyu. Dördünü beşini federasyona hibe ederler. Nasıl olsa hibe etmek onların kanında var diye bir düşünceye sahip olabilirler mi? Olabilirler, niye olmasınlar? <clears throat> Ondan sonraki sene aa biz büyük bir yanlış yaptık, büyük bir salaklık yaptık. Hak edeni gönderelim de abi en azından geçsinler turu. Yoksa takımlarımız Avrupa'ya gitmeyecek. Para kazanamayacaklar. Zaten dönmeyen döngü. Takımlar iflas edecek. Avrupa takımlarını şey e, satamıyoruz da. Kulüpler yasası var. Satamıyoruz da nasıl olacak? Mantığında da olabilir. Ya da kulüpleri satalım. Ama borçlansınlar da iyice batsınlar mantığı da olabilir. Bakalım hangi mantık üstün çıkacak? Hangi mantık öne çıkacak? Ama şu bir gerçek. Adaletin olmadığı yerde anarşi başlar. Anarşinin olduğu yerde huzur kalmaz. Huzurun olmadığı yerde yaşanmaz. Siz Türk futbolunu ve Türkiye'yi yaşanmaz hale getirdiniz. Fenerbahçe maçında şuraya değen top penaltı, el var. Galatasaray maçında oyuncu şurayla topu alıyor, el yok, devam. Fenerbahçe maçında oyuncunun şuraya değip değmediği belli değil. Penaltı, gol iptal. Beşiktaş maçında, Galatasaray maçında dokunmadan adam kendini yere atıyor. Kırmızı kart. Fenerbahçe maçında garibim hiçbir şey demiyor. Şiddetli itiraz yok. Sarı kart, ardından hemen olmadık penaltıdan kırmızı kart, oyundan dışı kal. Sonra de ki aa, Fenerliler ağlıyor. Siz bu ağlama masalıyla kendinizi avutun. Yarın bir gün üç Temmuz değil, FETÖ değil, TOTÖ de sizi kurtaramayacak. Siz bu kafayla gidersiniz. Ki size de yakışır. Hak ettiğiniz bu. Herkes hak ettiğini yaşasın inşallah. Ve herkes kalbindeki neyse, hani Allah gönlünüze göre versin derler ya, o bazılarına bedduadır. Allah gönlünüze göre versin inşallah.